Günaydın arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Şu şapşikla açayım. Maya'nın yeri burası artık. Buraya konuşlandı. Şöyle kahvaltı hazırladım. Kemal evde. Buraya hazırladım. Havamız yine mis. Şimdi şöyle bir sucuk pişireyim. Ekmek kızarıyor. Bunun altını yakayım. Yumurta kıracağım buna. Burada da şöyle dört tane ekmek kızarttım. Dört dilim. Bunlar dilimleyip buzluğa attım ekmekler. Bunu da götürelim. Sucuk da pişsin. Şöyle gelişi güzel koydum ama. Evet, her şey hazır. Çayları da doldurdum. Kemal de geliyor. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
İşlerimi bitirdim arkadaşlar. Kemal'i gönderdim. İşlerimi yaptım şöyle. Kahvemi de yaptım. Güneş geliyordu. Buraları kapatmıştım. Gitmiş. Aa, bu çok sert. Bu aç, bu şunlar yağ gibi kayıyor. Bu çok sert ve arada çıkıyor. Çamaşırımı serdim. Bütün işlerimi hallettim. En son geçen hafta Cuma mı gittim ben çarşıya? Perşembe mi gittim? Yok, pazara gitmedim. Cuma'ya gittim. En son perşembe günü süpürmüştüm böyle dip köşe arkadaşlar. Bir haftadır süpürmüyordum. İyi oldu. Kirlenmiş bir haftada. Şöyle kahvemizi içelim. Sonra birkaç işim var. Onları yapayım arkadaşlar. Ceyloş'u alıp gelelim. Ee, Ceylin'den önce yemeğimi yapayım. Şuraları açayım. Ceylin'den önce bir yemek yapayım. Sonra Ceylin'i alıp geleyim. Öyle bugün de böyle bakalım. Evet, Ceylin'i aldım geldim arkadaşlar. Ne oldu anne? <laughs> Korkarak içeri girdi. Korktun mu, bir şey mi yakalıyorsun? İn oradan. BİM'e uğradım şöyle, yani çok pirinç deniyoruz ama bundan vazgeçemiyoruz yine. Pirincim azalmıştı. Pirinç aldım arkadaşlar. Ceylin'e şöyle sandviç ekmeği aldım. Aslında alınacak çok şey var da yarın gideceğim ya, Carrefour'dan da alırım. Şöyle bir şey çıkmış Lupo'nun. Kara orman meyveli. Deneyelim bakalım. Kara orman sandviç kekmiş pardon. Sonra işte salam aldı Ceylin. Ceylin kendine abur cubur jelibon falan aldı. Öyle arkadaşlar, bunları aldım geldim. Pirinç ısladım. O pirinci pilav yapacağım. Şunu da şuna boşaltayım. Saçımı ıslak topladım. Ceylin'e yetişemem diye. Hemen nasıl çıktığımı bilemedim inanın. Ve bu hepsini almıyor tabii ki. Benim kaplarım bir litrelik şöyle. Bunu buna boşaltıyorum. Yazın o sıcaklarda biliyorsunuz hep bir kiloluk alıyordum. Buna tam sığıyordu. Arkadaşlar bu da tam bir litrelik. Kalma etme işi olmuyordu. Şimdi bunu balkonda mı saklayayım? Artık bu kadar sıcak değil. Ha, şu defne yaprağını koyalım. Şöyle arasına sıkıştırayım. Hatta bunun içerisine de koyayım ben defne yaprağı, değil mi? Şuna da koyayım.
Pilavımı yaptım arkadaşlar. Saat beş buçuk. Kemal birazdan gelir. Ee, şu yağdanın ne zaman kaç gündür boşalmasını bekliyordum. Boşaldı sonunda. Deterjan koydum. Böyle biraz beklesin. Sonra hem elimde yıkıyorum hem makineye atıyorum. Ya şey ama çabuk çıkıyor yani. O diğer yağdanlıklar gibi uğraştırmıyor. Pilavımı şimdi kapattım dumanı üstünde. Yemeği de zaten Jane'e gitmeden yapmıştım. Burada e, ne derler buna? Şey, tavuklu bezelye. Öyle bir yemek yaptım işte. Pilavım da hazır. Öyle. Kemal gelince de salata yaparız. Dursun bakalım şimdilik. Kemal'i bekliyorum. Gelmedi. Biraz geç çıkacak o iş yerinden. Arkadaşlar saçımın yaşıyla içeride salonda oturdum kitap okuyayım diye. O da saçım zaten evler akşam üzeri serin oluyor ya. Bir de açken insan daha çok üşüyor. Bir de ekstra saçım nemliydi. Çok üşüdüm. Klimayı açtım. Yani çünkü ben kombiyi açamıyorum. Saçımı da kuruttum da baktım öyle olacakmış gibi değil. Saçımı da kuruttum arkadaşlar. Düzleştirdim şöyle bir. Ne zamandır düzleştirmiyordum. Ee, kombimizin markası çok değişik ve açılması çok değişik. Kemal de açarken böyle video izleyerek açıyor. Böyle basayım da çalışayım bir kombi değil yani. Çok değişik bir kombi. Tabii ki bir video izlememe bakar ama o kadar üşendim, o kadar üşüdüm ki daha doğrusu üşenmeyi bırakın. Kombi açtı şeyi, klimayı açtım. Sonra baktım öyle de olacak gibi değil. Şu ışığı kapatıp içeri geçeceğim ama karanlıkta kalacağız. Şey yaptım. Kalktım saçımı kuruttum. Düzleştirdim. Ne zamandır düzleştirmiyordum böyle. Ya şeye bakıyorum. Dur şu içeri geçelim de öyle konuşalım. Bir taraftan da yemekte. Ay nasıl ısınmış buralar. Nasıl güzel olmuş. Nasıl güzel olmuş. Çalışıyor. otuzda çalıştırıyorum. Gerçekten sıcacık olmuş. Kemiklerim üşümüş şurada otururken. Ay yeter yazık, kapatayım artık. Kapatayım vallahi çok güzel ısınmıştı. Koridora kadar gelmiş. Kapı da açık. Şuna şöyle yerine koyayım. Ee, yemekleri ısıtıyorum. Kemal çıkmış geliyormuş. Süzme yoğurt istedim. Sonra bir de ne istedim? Hem de şey al dedim. Şu küçük paket tereyağlarından al dedim. Şey yapacağım. Ee, poğaça yapacağım akşama. Gece. <laughs> Akşam. Hepsi ısınmış. Şimdi şeyi kullanan var mı? Şurayı da kapatayım. Evin içinde tur attık sizlerle. Ama nasıl güzel olmuş. Sıcacık olmuş valla. V C Care e, saç bakım ürünleri var ya, ben onları ya yalan olmasın bakın ta Antalya'da falan bir denemiştim. Ya da Edirne'de mi denemiştim? Şimdi Antalya'dan sonra Edirne'ye gittik. Ya Antalya'da denedim. Antalya'nın son yıllarında ya da Edirne'de denedim. İlk çıktığı zamanlar bu daha o kadar meşhur değildi. Ee, o zamanlar Facebook çok. Orada hep reklamlarını görürdüm. Oradan alıp sipariş vermiştim. Ee, saç yağını. O zaman bu kadar büyük değildi. Küçüktü. elli milim falandı herhalde. Kolum ağrıyor.
Ee, o zaman alıp kullanmıştım. Ama hani aman aman bir memnun kalmamıştım. Şimdi sürekli karşıma çıkıyor. Çok da övüyorlar ya. Kullanan var mı? Şimdi o normal saç bakım yağı gibi değil de böyle hani şey böyle <coughs> böyle eczacıların verdiği yağları biz karıştırıyoruz da maske gibi uyguluyoruz da saç dökülme tedavisinde. Bu da aynı onun gibi uygulanıyor. Saç diplerine bakım yaptığımız maskeler gibi kullanıyorsunuz. Onu sürüp böyle bir iki saat bekliyorsunuz. Sonra da yıkıyorsunuz arkadaşlar. O zamanlar çok memnun kalmamıştım. Ama o kadar çok övülüyor ki e, benim şuralarım küsmek üzere artık. Şu, zaten bizde bizde ırsidir de bu arkadaşlar. Küsmesini engelleyecek. Gerçi bunlar için tedaviler var da P R P falan yapılıyor bunlar için. Saç vitaminleri yapılıyor. Ama çok da yorum okudum biraz önce oturdum. Boştum ya. Kitabı bıraktım. Kemal geliyorum diye arayınca. Ee, çok yorumunu okudum. Böyle dökülen yerlerde çıkartıyormuş. Sonra bir fiyat araştırması yaptım. Hepsi burada Trendyol'da. Gratis'te yokmuş. Watsons'ta en uygunu Watsons'ta arkadaşlar. Yarın o tarafa gideceğim ya. Alayım mı? Alıp kullanan var mı? Bana videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Memnun musunuz? Almaya değer mi? dört yüz küsür liraya, dört yüz otuz lira herhalde şeyde. Watsons'ta. yüz milim gerçi. Bayağı gider o. Bir seneye yakın gider herhalde. Bir şey alırken hani aldığımız fiyatı değil de arkadaşlar ne kadar süre gittiğine bakıyoruz. Mesela atıyorum bir yağ alıyoruz. Bakıyoruz ne kadar gider? altı ay gider. altı ay işte atıyorum beş yüz liraya aldığınız. altı aya bölüyorsunuz. Çok cüzi miktarlarda çıkıyorsa sıkıntı olmuyor. Böyle hesaplıyoruz yani. O da bir sene gider diye düşünüyorum. Şimdi biz Jane'in de saçları, Jane de sürekli düzleştiriyor saçlarını. Aslında kendi de doğal haline bıraksa çok güzel saçları var. Bırakmıyor. Kabarıyor diyor. Onun saçları için de geçerli. Kendi saçımı da geçtim artık. Ben şeyden de memnunum yani. Bu saç güzelleştirici, Elsev'in saç güzelleştirici yağı ve e, Bioxy'nin saç yağını birleştirip kullanıyorum. Yumuşacık yapıyor saçlarımı. Ceylin de işin içinde olunca acaba alsam mı diyorum. Arkadaşlar kullanıyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Neyse gideyim de salatamı yapayım. Ee, Ceylin'i uyandırayım. Kemal geliyormuş. Salata hazır. Her şey hazır. Yani sosları da hazır. Ama karıştırmadım. Şimdi sosu da karıştırırız. Aa, Kemal.
Eline sağlık.
Ben de çorbaları böleyim. Şöyle poğaça yapacağımı söylemiştim zaten. Saatlerimiz on erken yapıyorum. Çünkü çayımızı içerken Kemal'e telefon geldi ve o tekrar göreve gitti. Arkadaşlar görüyorsunuz ki adam evde duramıyor.
Şimdi buraya neler koydum? Malzemelerimi sayıyorum. Hazır mısınız? Ben yine açıklama kısmına bırakırım. yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullandım. bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. bir çay bardağı yoğurt ekledim. bir yumurtanın tamamını, bir yumurtanın da sadece beyazını kullandım. Sarısını üzerine süreceğiz. Sonra ne var burada ekstra? Başka hiçbir şey yok. Tuz koydum. bir çay kaşığı kadar. Yaklaşık üç su bardağı kadar da un alır diyor tarifte. Şöyle ekleyeceğiz bakalım. Şöyle üç, iki buçuk üç bardağa yakın ekledim. Kabartma tozu iki paket. Arkadaşlar şey mayalı değil, normal kabartma tozlu dereotlu poğaça yapıyoruz. Bunda tarifte şey yok. Ee, sirke yok. Ben bir kaşık sirke ekleyeceğim. Biraz daha clear olması için. Bir yemek kaşığı kadar ekledim. Hamurumu biraz toparladıktan sonra da doğradığım dereotlarımı ekleyeceğim. Hemen hızlıca bir poğaça yapalım. Şöyle bir toparlayayım, sonra yoğuracağım. Çok yaşa. Ceylin, hemen bir aferin iç kızım. Yaklaşık dört su bardağı un girdi arkadaşlar buraya. Ee, şöyle kaşarım var. Başka peynirim de var. İki çeşit yapalım. Tabaktaki kaşarlarım bitsin. Sonra diğer peynirden kullanabilirim. Hem normal süzme peyniri var hem de şey var. Ee, inek peyniri var. Şimdi şunu da aldım ama aslında bunlara bile gerek yok. Elimde direkt şekil verip yapabilirim. Hala da daha yumuşakmış gibi. Evet, şöyle şöyle poğaça yapacağız. Biraz kibar olsunlar değil mi? Hı. Tamam. Şimdi oldu.
Evet, poğaçalar hazır. Hemen şöyle yumurta sarısı sürüp çörek otu ekleyip fırına gönderelim. Isıttım fırınımı. Göndereyim, pişsin bakalım. Ah, nasıl? Hmm, kaşarlar taşmış. Ama nasıl görünüyor? Vallahi nefis nefis. Şimdi ben bunun birazını saklama kabına koyup buzluğa kaldırayım diyorum. Evet, şöyle bakın arkadaşlarım. Kaşarlar taşmış. Bunlar kaşarlı olan. Şunlar da peynir, normal peynirli olanlar. Güzel pişmişler. Şöyle biraz soğusunlar bakalım. Saat on ikiye geliyor. Salonun haline bakın. Bu pompişim de burada yatıyormuş Allah'ım. Yarabbim. Patilerini nasıl da kıvırmış ya. Minnoş. Kemal yazmış WhatsApp'tan, ona baktım. İşleri bitmiş herhalde, bir iki saat kadar gelirler. Saatlerimiz on bir buçuk. Arkadaşlarım, poğaçanın tadına baktım. Yani abartmıyorum. Mutlaka yapın, deneyin. Mutlaka yapın, deneyin. Zaten hani adı üzerinde tarifte pastane poğaçası diye yazıyordu ama hani inanın fazlası var, eksiği yok. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ kullanılıyordu. Benim sıvı yağım bitti. Sonunu kullandım. Carrefour'da Komili ve Yudum indirime girmiş. Yarın oraya gidip oradan alırım diye bugün almamıştım. E, ayçiçek yağımın şişesini yıkadım ya. Sonunu bugün kullandım, bitti. O yüzden ayçiçek yağım olmadığı için ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı yerine. Yani bir çay bardağı zeytinyağı kullandım arkadaşlar. Yine yüz yirmi beş gram tereyağı kullandım. Bilmiyorum zeytinyağının da etkisi var mı yok mu? Bilemiyorum ama gerçekten nefis olmuş. Ya abartmıyorum. Mutlaka yapın, deneyin. Çok hemen basit zaten, hemen yoğruluyor. Ee, hani mayalı hamur değil ki bekleyin, uğraştırsın. Hemen kolayca yoğruluyor, toparlanıyor. Yarım saatte de pişti. Mutlaka deneyin. Bak her şeyi söylemem bunu. Ceylin hem sandviç yaptı hem poğaça götürecek. Çünkü poğaçayla doymaz zaten. Bu hani böyle şey, gelip gidip çayın yanında yemelik, karın doyurmalık değil de çayın yanında keyif için yemelik bir poğaça. Ben iki tane yedim, yemeyecektim. Gerçekten tıka basa doluyum.
Yemeyecektim ama kendini yediriyor. İki tane yedim. Jane'e dedim hatta bak tadına bak pişman olursun. Dişlerimi fırçaladım dedi. Yemedi. Şeye koyduk onunkini, saklama kabına koyduk. Kapağını kapatmadım. Daha sıcaktı çünkü. Ekstra sandviç yaptı. Yarın onları yer. Sonra ben Jane'in nevresimlerini taktım. O sandviçini yaptı. Kurutmadaki çamaşırları katladım. Ve geldim karşınıza arkadaşlarım. Bir gün dışarıda geziyorsak ertesi gün mutlaka acısını çıkartıyoruz evde. Evin işi bitmiyor. Bu arada saç bakım yağı içinde e, ben hep olumlu yorumları okumuştum. İlk size bahsettiğim zaman. Sonra dedim ki bir de olumsuz yorumlara dönüp bakayım. Olumsuz yorumları okuyunca da bir vazgeçtim. Yani eğer kullanıyorsanız yorumlarınıza ihtiyacım var samimi olarak. Çünkü ben de o zaman aldığımda memnun kalmamıştım. Bahsettim ya size. Memnun kalmadım ama neden bu kadar övülüyor? Para mı veriliyor markalar bu kadar övülsün diye? Nedir yani? Bu kadar övülmesindeki amaç nedir? Ya da saç tipinden tipine mi fark ediyor? Anlamış değilim arkadaşlar. Bu konuda da aydınlatırsınız artık beni. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.